Üniversitenin çimlerine uzanmak yakın, meşaleleri yakın. Seneye bu zamanlar üniversitenin çimlerinde olmak için başlattığımız bu kampın geldik bugün 6. günü arkadaşlar. Çok önemli bir gündeyiz çünkü cümle yorumuna geçtik artık. Yavaş yavaş paragrafa doğru ilerliyoruz farkındaysanız. Çok önemli noktalardan bahsedeceğim bugün. Anlattıklarımdan kesinlikle soru gelecek. Çünkü arkadaşlar ÖSYM cümle yorumunu sormayı sever. Paragrafı verip şıklarda neden sonuç ilişkisi, amaç sonuç ilişkisi, şart sonuç ilişkisi ya da kanıksama cümlesi, saptama cümlesi gibi soruları sormayı sever. Biz de bugün bu konulara nokta atışı yapacağız ve tekniklerle birlikte ezber yapmadan ilerleyeceğiz. O zaman hazırsanız ders başlıyor. Evet arkadaşlar, şimdi burada size söylemek istediğim bir nokta var. Genelde arkadaşlarımız neden sonuç ilişkisi, amaç sonuç ilişkisinde nedeni ne, amacı ne sorularını sorarak gidiyor. Ben bunu çok doğru bulmuyorum. Neden? Çünkü daha uzun cümleler verildiği zaman bu kadar uğraşmaya ihtiyaç olmasın. Hem sorularda hızlı bir şekilde çözülsün. Bu sebeple burada artı artı tekniğimi, artı eksi tekniğimi ve eksi eksi tekniğimi lütfen kullanmanızı rica ediyorum. Çok önemli. Ne demek hocam bu? Neden sonuç cümlesinde size iki tane yargı veriyor ve yargılarından her ikisinin de gerçekleştiği bağıntı cümlesi istiyor. O zaman ben buna artı artı diyebilirim. Hemen örneğimden bakıyorum. Yağmur yağdı, evde kaldık. Şimdi iki tane bağıntı var değil mi? Birincisi yağmurun yağması. Bu benim birinci yargım. İkinci yargım ise evde kalmamız. Şimdi bakıyorum yargılar gerçekleşti mi? Yağmur yağdı mı? Evet, artı. Peki evde kaldık mı? Evet, artı. O zaman artı artı ne diyorsunuz? Neden sonuç? Bu kadar basit arkadaşlar. Tek yapmanız gereken bu. Öyle cümleleri nedeni ne, amacı ne falan filan getirirseniz o iş çok uzar, hiç gerek yok. Amaç sonuç cümlesinde ise ne yapıyorum? Bu sefer yargılarından yalnızca birinin gerçekleşmesini istiyorum. Artı eksi de olabilir, eksi artı da olabilir, hiç fark etmez. Sırası bizim için hiç önemli değil. Şimdi örneğimi alıyorum. Yağmur için duaya çıktık. Şimdi birinci yargım benim yağmurun yağması. İkinci yargım duaya çıkmamız. Peki şimdi bakıyorum. Yağmur yağdı mı? Hayır. Yağmur yağmadı. O halde burası eksi oluyor arkadaşlar. Peki biz duaya çıktık mı? Duaya çıktık. Artık bu gerçekleşti. Bakın birincisi gerçekleşmedi ama ikincisi gerçekleşti. O halde siz buna ne diyorsunuz? Amaç sonuç cümlesi diyorsunuz. Tamam mı? Tam tersi de olabilir. Hiç önemli değil. Tek istediğim biri gerçekleşsin, diğeri gerçekleşmesin. Ve geçiyorum şart sonuca.
ÖSYM buna koşul sonuçta diyebilir arkadaşlar. Hiç fark etmez. Genelde arkadaşlarımız şöyle yapıyor. Diyor ki hocam SSA varsa şart sonuçtur. Evet doğru, yanlış değil. Ama burada illa SSA vermek zorunda değil. O yüzden burada da eksi eksi tekniğini kullanıyoruz. Yargılarından her ikisinin de gerçekleşmediği bir bağıntı cümlesi arıyoruz. Yani ikisinin de gerçekleşmesini istemiyorum artık. Eksi eksi olacak. Bakalım. Yağmur yağdığı takdirde evde kalırız. Şimdi bakıyorum, birinci yargım benim yağmurun yağması. İkinci bağıntım ise şöyle birinci bağıntı diyelim ve ikinci bağıntı diyelim. İkinci bağıntım ise evde kalmamız. Şimdi arkadaşlar yağmur yağdı mı? Hayır, yağmadı. Eksi. Peki evde kaldık mı? Hayır, evde kalırız diyor. Henüz kaldık kalmadık demiyor. O zaman bu da eksi. O zaman eksi eksi ne diyorum? Şart sonuç diyorum. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Sadece bunu uygulayın. Lütfen örnek cümlelerinizde de uygulayın bunu arkadaşlar. Göreceksiniz ki cevap zaten hiç şaşmayacak ve doğru çıkacak. Ve geliyorum hayıflanma cümleme. Mesela diyor ki işte şıklarda 5. cümle hayıflanma cümlesidir. Öğrenci diyor ki hocam hayıflanma ne demek? Ben bilmiyorum. Burada arkadaşlar kişinin kendisinden şikayet etmesini istiyorum. Tamam mı? Kendimden şikayet edeceğim artık. Başkasından değil. Mesela biraz daha çalışsaydım sonuç böyle olmayacaktı dememek için şimdiden çalışıyoruz. Bu cümlede size biraz böyle atıfta bulunmuş olayım. Şimdiden günü gününe 21 günlük kampı bitiriyoruz değil mi? Ben görüyorum zaten herkes düzenli bir şekilde burada kemik kadro toplanıyor. Arkadaşlar hayıflanma cümlesi bakın diyor ki çalışmadım, ben kendimden şikayet ediyorum. Keşke biraz daha çalışsaydım. Dolayısıyla kişinin kendisinden şikayet etmesidir diyoruz. Peki kanıksama cümlesi nedir? Bu da soru getirir. Dikkat! Değiştirilemeyecek bir durumu artık kabul ediyoruz arkadaşlar. Kanıksadık, kabulleniyoruz artık, tamam mı? Yani değiştiremeyeceğimi kabullendim. Ne yapalım? Burada işler böyle yürüyor. Kabul ettim artık. Yani değiştiremeyeceğim ben bunu. En iyisi kanıksayım dersiniz, tamam mı? Farklı örnekler de olabilir. Hiç önemli değil. Yeter ki size verdiğim şu teknikleri kullanın. Yani değiştirilemeyecek bir durum arayın mesela. O size verdiği seçenekte var mı? Var. O zaman tamam doğru dersiniz. Sonra 6'ya geçiyorum. Sayıp dökmeye yer verme. Bu da çok önemli. Şimdi öğrenci şöyle zannediyor. Sayıp dökme. Aa, ilk sorulduğu yıl böyle düşünülmüştü ve pek çok kişi yanlış yapmıştım. Hocam ya burada böyle kötü bir şeyler olacak. Bence böyle kaba saba söyleyişler falan arayanlar vardı. Hayır arkadaşlar. Sayıp dökme düşüncelerin peş peşe dile getirilmesi. Bir cümle gördünüz. Cümlede böyle devamı gelen, aslında virgüllerle devam etmiş ifadeler görürseniz bilin ki o sayıp dökmedir. Tamam, böyle devamı gelebilen bir şeyler arayacaksınız burada.
Yani aslında ne var ne yok hepsini de söylemiş olacaksınız. Mesela örnek veriyorum. İstanbul'un güzellikleri saymakla bitmez. Topkapı Sarayı, Yerebatan Sarnıcı, Ayasofya Camii, ondan sonra Kız Kulesi falan böyle devam ediyorsunuz ya, işte bu sayıp dökmedir. Tamam mı? Dolayısıyla sizin cümlenizin içerisinde, verdiğiniz düşüncenin içerisinde böyle devam edebilen ifadeleri gördüğünüz takdirde buna sayıp dökme diyorsunuz arkadaşlar. Evet, hız kesmeyelim, 7'den devam edelim. Evet, 7'den devam ediyoruz arkadaşlar. Nitel anlamlı cümle. Bunlar da çok fazla şıklarda karşımıza çıkıyor. Nitel anlam nedir, nicel anlam nedir bilmek zorundayız. Nitel anlam aslında niteleme sıfatından da aklımızda kalabilir mi? Bence kalır. Varlığın sayılamayan ve ölçülemeyen özellikleri demektir nitel. Zaten nitelik değil mi? Buradan da gelebilir. Dolayısıyla cümleye baktığınızda ölçemediğiniz ve sayamadığınız herhangi bir ifade gördüğünüzde nitel anlamlı diyebilirsiniz. İçeri girdiğimizde ferah bir salon karşıladı bizi. Bakın arkadaşlar, burada ferahlığı ölçemezsiniz, sayamazsınız. O halde buna ne diyorsunuz? Nitel anlamlı cümle diyorsunuz. Peki nicel anlamlı cümle nedir? Artık tam tersi nicelik değil mi? Varlığın sayılabilen ve ölçülebilen özelliklerinden bahseden cümle olmuş olacak. İçeri girdiğimizde geniş bir salon karşıladı bizi derken genişliği sayabilirim, ölçebilirim. O halde nicel anlamlı cümle derim. Peki geliyorum, biçem cümlesi çok fazla karşımıza çıkıyor. Biçemin diğer adı üslup arkadaşlar. Cümleye, size verilen cümleye nasıl anlatıyor sorusunu sorduğunuzda aldığınız cevap biçem cümlesidir, unutmayın. Mesela nasıl anlatıyor? Yalın anlatıyor, ağdalı anlatıyor, duru açık anlatıyor. Hiç fark etmez. İşte bu cümleleri gördüğünüz zaman ya da nasıl anlatıyor direkt sorun onu, cevabı alırsınız. İçerik cümlesi ise ne anlatıyor sorusuna cevap verecek. Ne anlatıyor? İstanbul'un güzelliklerini, Osmanlı'nın tarihini, divan edebiyatının içeriğini. Fark etmiyor. Ne anlatıyor sorusunu sordunuz. Cevabı alırsanız buna da ne diyeceksiniz? İçerik cümlesi diyeceksiniz arkadaşlar. Ve geliyorum karşılaştırma cümlesine. Burada da iki şeyi mukayese etmek aslında, kıyaslamak diğer bir adıyla. Daha çok en, pek, daha çok, kadar gibi sözcüklerle sağlarsınız. Benden daha güzel konuştu. Bakın benim konuşmamla diğerinin konuşmasını karşılaştırıyorum. Burası cennet kadar güzel bir yer. Burasıyla cenneti ne yapıyorum? Karşılaştırıyorum. Anahtar kelimelerimin olması biraz daha işimi kolaylaştırıyor. Daha uzun cümleler verirse eğer. Peki 12 size dedi ki İşte 5 numaralı cümle kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır dedi mesela. Burada söylemek istediği şey nesnellik ve öznelliktir. Unutmuyorsunuz arkadaşlar. Nesnellik herkes tarafından aslında kabul edilebilen, öznellik ise kişiden kişiye değişebilen. Size Biraz daha değiştirirsem kişisel yargılar içermektedir derse de yine öznelliğe bakacaksınız. Bu çok önemli. Mesela dedim ki işte Ankara Türkiye'nin en güzel şehridir dedim. Ne oldu o zaman şu an? Türkiye'nin en güzel şehri bana göre Ankara ama size göre İstanbul. Olmadı değil mi? O zaman bu öznellik oluyor. Aynı zamanda kişisel bir düşünce de içeriyor. Ama Türkiye'nin başkenti Ankara'dır dediğimde siz de Ankara olduğunu biliyorsunuz. Ben de biliyorum. O halde ne diyorum? Nesnel diyorum. Ve şu soru tipim artık şunlara cevap veriyor. Ve geliyorum yadsıma cümlesi. Yadsıma inkar etmek demektir. Neyi inkar edebilirsiniz? Yaptığı bir işi, söylediği sözü, tanık olduğu bir şeyi yapmadığını, bilmediğini söyleyecek. Katiyen yapmadım falan derler ya böyle. İşte inkar edecek arkadaşlar. Dolayısıyla cümleye bakıyorsunuz. Bir inkar anlamı gördüyseniz buna yadsıma cümlesi diyorsunuz. Bu çok önemli. Olayların sorumlusu ben miymişim? Mesela ben değilim demek istiyorum. Yani inkar ediyorum aslında. Dolayısıyla bu tip cümlelerde inkar cümlesidir diyoruz arkadaşlar. Peki doğrudan aktarım cümlesi. Doğrudan aktarım cümlesi birinin sözünü ağzından çıktığı gibi vereceksiniz artık. Yani değiştirmeyeceksiniz arkadaşlar. Mesela dedim ki işte size örneği verdim zaten. Babam eve dön dedi. Bakın cümle türlerinde işlemiştik ya. Dedi sizin cümlenizde, eve dön. Artık burada babanızın cümlesi. Sizin cümlenizle babanızın cümlesi iç içe geçtiği için buna iç içe aktarım cümlesi de diyorduk cümle türlerinde. Burada da doğrudan anlatım diyoruz. Mesela Ahmet Haşim şiirde mana aramak bülbülü eti için öldürmeye benzer der mesela. Böyle bir cümle yine ne olacak? Size hemen neyi verecek arkadaşlar? Doğrudan aktarımı verecek. Peki dolaylı anlatım nedir? Artık burada da kişinin ağzından çıktığı gibi değil de bizim aslında değiştirerek vermemiz bir cümleyi. Yani cümlesini değiştirmeniz, şurada olduğu gibi babam eve dönmemi söyledi. Bakın ne yapıyorum? Artık değiştirmiş oluyorum. O halde burada dolaylı bir anlatımı vermiş oluyorum arkadaşlar. Geliyorum tanım cümlesine. Tanım cümlesi nedir? Tanım cümlesi artık bu nedir sorusuna cevap verir. Bu nedir? Bir tane paragraf verdi size. Dedi ki işte kaç numaralı cümle tanım cümlesidir. Hemen ne yapıyorsunuz? Bu nedir sorusunu soruyorsunuz arkadaşlar. Cevap aldınız. O halde tanım cümlesi demiş oluyorsunuz. Peki mesela örnek verelim. İnsan düşünen bir canlıdır. İnsan nedir sorusunu sordum, cevabımı aldım. Düşünen bir canlıdır dedim. Peki saptama cümlesi nedir? Bu çok karışıyor. Lütfen dikkat edin. Verilen cümlede bir durumu belirgin kılmak, tespit etmek demek aslında. Tamam mı? Saptama bu demek.
Mesela Ece'nin bu yılki başarısı aile ekonomisine de büyük katkı sağlayacak. Bir tespitte bulunuyorum. Yani diyorum ki bu başarılı bir çocuk o. Bu yıl başarısını ispat edecek, ondan sonra bu aile ekonomisine de katkı sağlayacak. Yani ne yaptım artık aslına bakarsanız? Bir saptama cümlesi yapmış oldum arkadaşlar. Evet, cümlede anlam artık bitti. Ne yapıyoruz? Tek derste aslında güzelce bütün size gelebilecek soru tiplerini de konuşmuş olduk. Sizden istediğim, günün sorusunu yazmadım fark ettiyseniz. Sizden istediğim artık sizin soru yazmanız. Bir şeyleri aslına bakarsanız öğrendiğinizi biraz daha böyle de ispat edeceğiz. Biraz daha böyle farklı bir yöntem deneyeceğim bu videoda. Sizden sadece şunu istiyorum arkadaşlar. İlk dersin başında 3 tane teknik verdim ya, artı artı, artı eksi, eksi eksi. Yani neden sonuç, amaç sonuç, şart sonuç. Bunlardan 3 tane cümle istiyorum. Bir siz kurun bakalım. Eğer yanlışlar olursa ben de düzelteyim. Doğru olursa ve ilk doğruyu da ne yapalım? Sabitlemiş olalım. Evet, bugünlük dersimiz bu kadardı. Bomba gibi gidiyoruz. Paragrafı tam yapmaya gidiyoruz. 40'ta 40 artık bizim için zor olmayacak biliyorsunuz ki. Güzel geçiyor. 6. günü de nihayet erdirdik. Gelsin 7. gün, çalışmaya tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. O halde bir sonraki derste görüşünceye dek unutmayın ki kalbim sizinle, güç daima bizimle.